Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük olarak burs başvurularını sizlerle paylaşmaya devam edeceğimi söylemiştim. Özellikle Ağustos, Eylül, Ekim ayları daha yoğun geçiyor ama yıl boyunca burs veren kurum ve kuruluşlar var. Şimdi biz bu yoğun geçen aylarda başvurularını kaçırmamak için şimdi ben size liste vereceğim arkadaşlar. Bu listeyi kontrol ederek size uygun olanlara başvurularınızı yaparsınız. Ancak bugün farklı bir uygulama yapacağım. Her zaman burs başvurusu başlayan bir iki tane bursun linkini veriyordum. Bugün size bir liste vereceğim. Geçmiş yıllarda burs vermiş. Tabii aralarında bu yıl vermeyecek olabilen çıkabilir. Ben size listeyi vereyim. Siz yine bir kontrolünü yapın. Özellikle bugün sağlıkçı arkadaşlarımız sizler için liste hazırladım. Çünkü sürekli olarak soruyorlar. Tıp bursları sözü vermiştiniz. Nerede bu tıp bursları diye, işte sağlıkla ilgili burslar. Hemen listemize geçelim. Sayeder Sağlıklı Yaşam Derneği, Lokman Hekim Sağlık Vakfı, Profesör Doktor Doğan Şahin Bursu, Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı, Selçuklu Holding, Yarının Sağlıkçıları Bursu, Füsun Sayek Sağlık ve Eğitim Geliştirme Derneği, Dent Group, Atlas Sağlık Vakfı, TESA Vakfı, İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da Tabip Odaları, Hayat Sağlık Vakfı, Süreyya Ağaoğlu Çocuk Dostları Derneği, Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı, Türk Diş Hekimleri Birliği, Türk Böbrek Vakfı ve Dent Dream Diş Kliniği. Sağlıkla ilgili olan burslar bugün arkadaşlar listemizde ama bunun yanında burs veren kurum ve kuruluşlar, devlet bursları ve özel vakıflar, derneklerle ilgili birkaç gün önce genel bir liste yayınlamıştım. O listeye bakmamışsanız bir göz atabilirsiniz. Bunun haricinde özellikle K Y K burslarının başvuru süreci ve teknik detaylarını süreç boyunca paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.